Bu akşam Merve ile Hüseyin'in nişan yüzüklerini hep birlikte takacağız. Gençlerimiz birbirlerini sevmişler ve bir evlilik yolunda ilk adımlarını atmaya karar vermişler. Bizlere de bu yüzükleri takmak düşüyor. Ben takacağımız yüzüklerin gençlerimize, ailelerine ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah böyle güzel bir törenle de nikahlarınızı kıyarız diyorum. Evet, bu duygularla çok daha fazla bekletmeden yüzüklerini takıyorum efendim. Evet.
Hadi buyurun.
Allah tamamını erdirsin. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Evet.
Efendim alkışlar kuvvetli gelsin.